Bugün sizlerle Run Guys, yani Fall Guys oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyun başladı. Arkadaşlar oyunu ilk defa oynuyorum. Yani arkadaşlar oyunu hiç bilmiyorum ama öğreneceğiz. Bakalım nasıl? Koş koş koş. Kabadayı diye birisi var arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne, kaç kişi var? Telefon kasa. Kazan lan, hadi hadi ben kazan. Yes. Arkadaşlar ikinci round. Ya arkadaşlar ya yine mi bu yer? Olmaz ki. Ama hadi. Arkadaşlar ilk önce kazanmanız lazım. Yani çabuk kazanmanız lazım. Bakın şurada kazanılan yazıyor. Hadi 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 açıl açıl. 15 kazanılan. Arkadaşlar oyuna yeni girdiğim için adım Player. Koş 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 koş. Round 4'te 5 arkadaşlar. Masi diye birisi var. Bakalım. Dönüyor buraya. Evet. Şuraya atla. Atla atla. Hadi. Döndürme yok mu ya? Arkadaşlar kaybedeceğiz. Oyuna yeni girdik. Şimdi kaybedeceğiz. İlk dakikadan herhalde. Ama ben kaybetmem. Öyle hemen hemen değil. Hemen kaybetmem arkadaşlar. Tamam, sözümü geri alıyorum. Arthur beni yenecek. Ya da almıyorum sözümü geri. Kazandım. Kapak olsun sana Arthur. Burada adını niye Arthur koymuş ya? Bakalım. Bu ne? Ya arkadaşlar zıplayacaksınız, bir şey yapacaksınız.
Sonra da buraya girmiş.
Ya arkadaşlar ya. Ücretsiz yapacağız. İlla arkadaşlar.
Arkadaşlar bir kere değsek bile mi ölüyoruz? Yani arkadaşlar bir kere değdik hemen de öldük mü? Demek ki arkadaşlar değmeyecektik. Tekrar oynuyorum. 10 elmasa. Zıpla. Hayır. Ay ama sinir oldum he. Hop. Şimdi yapacağım. Tabii yapabilirsem. Bu ne ya? Yapamayacağım ben kesin. Arkadaşlar 3 kişi hayatta kalamamış. Gitti onlar. Tekrar deneyin. Bana ne, ben denerim. Arkadaşlar bakın sizin için elmaslarım gidiyor arkadaşlar bakın sizin için. Kalan zaman kalan zaman yazmıyor arkadaşlar. Öldük biz, öldük biz ya. Arkadaşlar sürekli harcayıp duruyorum. Biraz da video izleyip mi yapsam? Arkadaşlar siz o zaman sıkılırsınız. Sıkılırsınız diye yapmıyorum ben. Hadi. Oha ne oldu? Hayır. Tekrar deneyin. Arkadaşlar sürekli bu şurayı geçemedik ya. Noob olduk. Hop. Korkmuyorum, gel. Sözümü de geri almam. Diyorum ki meydan okuyorum oyuna. Ne yaparsan yap. Tamam işte sözümü şimdi geri aldım. Yetenek geliştirelim arkadaşlar. Adımızı yazalım ki Berkay. Ya pro oyuncu Berkay yazalım. Pro oyuncu Berkay. Kaydet. Bu ne? Yetenekler sayesinde daima güçlü olursun. Tamam o zaman. Arkadaşlar şimdi de sandıklara al diyelim. Bedavaymış. Yok bedava değilmiş. Back to game.
Şimdi bir karakter seçelim arkadaşlar. Papağan var, kedi var, köpek balığı var. Arkadaşlar kedi tatlı değil mi? Aslında hepsi komik ya. Çok pahalılar bunlar arkadaşlar. Tek boynuz. Başlayalım. Orada başlam yazıyordu ya. Pro oyuncu Berkay. Hadi başlıyoruz. Bana sataşmayın, ben proyum. Ama tabii o dönen yer çıkarsa. Hop. Hayır arkadaşlar, bu ne? Uy. Arkadaşlar karakteri kontrol edemedim. Ne oluyor? Arkadaşlar birinci roundda elenmeyelim ya. Heh, kazandık. Ve pro oyuncu Berkay Show başlıyor. Arkadaşlar şimdi burada zıplaya zıplaya geçmemiz lazım. Arkadaşlar burada taktik şu. Taktik şu. Gördünüz mü arkadaşlar taktiği? Dikkat burada, dikkat dikkat. Ama hala koş. Koş. İşte kazandık arkadaşlar yine. Kapatmak için dokunun diyor. Tekrar şimdi şuradan gidelim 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 gidelim. Hop hop. Burada durmak yok, koşun. Durmak yok. Evet işte bu. Kaçıncı rounda geldik bu arada? Aa, dördüncü rounda gelmişiz. Aa, işte bu yeri hiç sevmiyorum ben arkadaşlar. Bu yerde şimdi ölürüz. Ay yok.
Koş. Uy. Arkadaşlar geçmiş olsun, zıplama bozuldu. Ne yapacağım? Oh, son anda arkadaşlar bir kişi kazanacaktı. Ve 5. rounda geldik. Ya yine mi, yine mi, yine mi ya? Oye, görünmüyor. Kaybettim tekrar. Bak ona diyebiliriz. Zıpla. Arkadaşlar nasıl bir fikir? Yok bir fikir. Kaybettik biz şimdi. Hayır, hayır. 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 Çok hızlandı. Çok hızlandı arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok heyecanlı. Arkadaşlar. Aşamayı bitirdim mi? Ama ben öldüm. Öldüm ben ama. Oyun herhalde bana kıydı. Öyle. Arkadaşlar bu son tur. Yani bu oyunda kaybedersem arkadaşlar videoyu bırakıyorum. Yani videomuzdan bu kadar olur. Yani arkadaşlar biraz daha çekmek isterdim de sıkıntı var arkadaşlar. Al işte kazanan. Arkadaşlar şuradan gitme. Tekrar o taktiği kullanacağım. Tamam işte bu. Hayır. Hayır. Arkadaşlar bir kişi kaldı. O ve pro oyuncu Berkay. Yok, daha çok kişi var. Eğer onlar da kazanırsa arkadaşlar kaybettik. Video biter.
Arkadaşlar, sanırım kaybedeceğiz. Üzgünüm. Aa, yok, kaybetmedik. Arkadaşlar, videomuzdan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.